Harikasınız. Sinyalini keseceğiz. Dolayısıyla derhal Aykut şimdi Kuka'yı devirdiğini gördük. Yoksa Melika mı çarptı? Emin değiliz. Ama arkalarından Kuka'nın devrildiğini gördük.
Balık önde, Özel Molla Mehmetoğlu arkada. Gayet yakın bir mücadele, hızlı bir mücadele. İkisinin de. Oo, işte bu! İşte bu! Özel Molla Mehmetoğlu vazgeçmiyor. Kapıya kadar dayandı. Son alana geliniyor. Karaya doğru içeride kaldı. Özel Molla Mehmetoğlu ona yakaladı.
Alkışlar, tebrikler Ege Bilaloğlu'na. Ve ikinci olan isim. Çok çalıştı, çok emek verdi. Bir ara otomobili yanıyordu ama ondan sonra kurtardı. Ve ikinci olan Ertekin Tekneci. Tebrik ediyoruz Ertekin Tekneci'yi ve ödülünü takdim etmek üzere Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanımız Sayın Yunus Kaldırım'ı davet etmek istiyorum. Ve Türkiye Drift Şampiyonası'nın ikinci ayağında Bursa Yunuseli Havaalanı'nda birinci olan isim Fahim Reza Keykoşani. En büyük alkışları gönderiyoruz. Ve ödül takdimi için Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Ahmet Bayhan'ı davet ediyorum. Ve bu nefes kesen organizasyonda bu kadar keyifli, bu kadar güzel gerçekleşmesini sağlayan ve bizi on binin üzerinde Bursalı motorseverlerle buluşturan Bursa Büyükşehir Belediye'mize, Sayın Akkaş'a çok teşekkür ediyoruz değerli başkanımıza. Ve bir kez daha bu vesileyle ekranlardan iletelim. Bursa'mıza kalıcı bir pist istiyoruz inşallah Allah'ın izniyle, başkanımızın destekleriyle. Ve hep birlikte podyuma giren değerli sporcuları, takımları kutluyoruz.